Yazılı ekinde sunulan Düzce Belediye Başkanlığı iki bin yirmi dört yılı vergi harç ve ücret tarifesinde bahse konu ücret kaleminin meclis gündemine alınması hususunda emir ve müsaadelerinizi arz ederim. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü.
Evet, söz isteyen var mı? Yok. Plan Bütçe Komisyonu'na oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul etsin. Kabul etmeyenler çekimser.
Oy birliğiyle kabul. İle mücadele çalışmalarının ulusal koordinasyonunu sağlamak, iklim değişikliği eylem planlarının hazırlanması ve uygulanması için kapasite geliştirme faaliyetleri düzenlemek, iklim değişikliğine uyum politikalarının izlenmesi ve değerlendirilmesine yönelik çalışmaların koordinasyonunu sağlamak, iklim değişikliği ve yenilenebilir enerji konularında yapılan çalışmaların görünürlüğünü artırmak ve bu konuda kamuoyunu bilgilendirmek amaçlarını gerçekleştirmek üzere Başkanlığımızda İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü kurulacaktır. on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihli altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi memur kadrolarının ihdası için yönetmeliğin ekinde yer alan ek beş belediye ve bağlı kuruluşlar ile mahalli idare birlikleri kadro cetvellerinden bir sayılı cetvel doldurularak meclise sunulur demektedir. Bu hüküm gereğince ekteki bir sayılı cetvel ile İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü ile Afet İşleri Müdürü kadrolarının ihdas edilmesini olurlarınızı arz ederim. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü.
Evet. Kabul etmeyenler çekimser.
Oy birliğiyle kabul.